Evcil hayvanlara zarar veren yabani hayvanlar için yapılmış bir düzenek. Düzeneğimizi önce bir inceleyelim. Düzeneğimizde iki bölme var. Birinci bölme tavuğu koyacağımız bu bölme. Bu bölmede arada bir tel var. Yani içeriye giren tavuğa zarar vermemesi için arada bir bölme var. Bu bölmeyi biz ince telden yaptık. Tavuğumuzu üstten içeriye katıyoruz. Daha sonra düzeneğimizin kapağını açıyoruz ve düzeneğimizi kuruyoruz. Tekrar deniyoruz. Düzeneğimizi gayet hassas kurmamız lazım ki yani sincap dahi bu düzeneğimizi düşürebilmeli. Şu anda düzeneğimiz açık ve kuruk bir vaziyette. Düzeneğimizin içerisinde suntadan yaptığımız küçük bir parça var. Bu parçayı menteşe ile ayrı bir tahta olarak tutturduk. Yani oynarlı. Herhangi bu ufak bir ağırlık bastığı anda şuradaki teli çekecek. Düzeneğimizin kapağı pırttığı anda aşağı düşecek. Şimdi düzeneğimizin içerisindeki, biraz önce demiştim, şurada bir tel vardı. Şu gördüğünüz tel. Hayvan, yabani hayvan buradan girdiği anda, kapaktan girdiği anda şurada parmağımla çok hafif bir ağırlıkla bastırdığım anda düzeneğimiz kapanacak. Çok basit bir düzenek. Tamamen kendi el yapımız. Ufak tefek çıtalardan, tahtalardan yaptık. Ama işe yarıyor. Gayet de güzel.